Dostlarımız, biliyorsunuz pazartesi akşamı seçim propagandalarımıza başladık. Geçen hafta cuma akşamı adaylığımız açıklandı. Ondan sonra hızlı bir şekilde propaganda dönemi başladı. Tabii bu dönem içerisinde belki şöyle bir arkadaşlarda hava oluşmuş olabilir. AK Parti'de siyaset yapmak zor. Aday belirleme süreci zor. Aday belirleme süreci 4 ayda gecikince, 4 ay sürünce sanki meydanda bir boşluk. AK Parti sahalara inmeyecek. AK Parti'nin adayı belli değil. Şu olacak, bu olacak gibi çeşitli senaryolarla vatandaşlarımızın kafasını karıştırmaya çalıştılar. Tabii bu süreç nasip oldu. Cuma akşamı bitti. Biz de sizlerle beraber, gönül dostlarımızla beraber, kardeşlerimizle beraber sahalara indik. İnşallah ilçemize, köylerimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Değerli dostlarım, geçen seçimden de hep beraberdik. Katlanarak da sayımız artıyor. O zaman da söylemiştik. Bizim işimiz sevgi için, gönüller yapmaya geleceğiz demiştik. Ve bu sözümüzde de durduk ilçemizde. Hem insanların gönlünü yaptık, hem de dostlarımızla beraber bu ilçeye hizmet yaptık. Bugün köylerimize dağıttığımız bu kitapçıkları görüyorsunuz. 165 sayfalık bir faaliyet raporu. Kapı kapı, hane hane yapılanları bu halkımıza anlatmak bizim boynumuzun borcu. Sizlerin de borcu. Son döneme girilmiş, son 60 güne girilmiş Geyve'de çeşitli spekülasyonlar. Hizmetle alakası olmayan yüzlerce dedikodu. Bizim bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Biz bunlara zaman ayıramayız. Geyve'nin çok zamanı kayboldu. Biz dedik ki Geyve'yi diğer ilçelerin seviyesine kazandıracağız, yetiştireceğiz. Ve bu sözümüzde de durduk. Bundan sonraki seçim beyannamemizde vereceğimiz sözlerle de bunları yerine getireceğiz. Evet, bu akşam Safıköy ve Çengelköy programları yapıyoruz. Safıbey Köyü benim için çok önemli. Geçen akşam Bayat'ta söyledim. Bir basın açıklamasında söyledim. Geçenlerde canlı yayınladık bir haber kanalımızda, Sakarya'nın yerel televizyonda. Orada da söyledim. Buradaki dostlarımı sırtımda taşısam yeri var. Ben Safıbey Köyü'nün şahsıma, Geyve Belediye Başkanlığı'na ve Geyve halkına yaptığı kıyakları unutmam, unutturmam, unutmam da mümkün değil arkadaşlar.
Yanlış hatırlamıyorsam yine böyle bir kış akşamı yanımda başkan vekilimiz Enver Uysal'la beraber köy kahvesine geldik. Muhtarımıza rica ettik. Köy halkımızı toplarsan biz köy halkımızdan bir ricada bulunacağız dedik. Neydi bu? Bugüne kadar hiçbir belediye başkanı arkadaşımıza, abimize verilmeyen kum ocağı ruhsatıyla alakalı geldik biz buraya. Bu kahvede yine konuşma yaptık. Dedik ki arkadaşlar durumumuz kötü. Belediyenin imkanları sınırlı, gemide yürümüyor. Karaya oturmuş vaziyetteyiz. Bu konuda bana sahip çıkmanız lazım. Bilmiyorum Ali amcam geldi, bu kadar kalabalık Ali amcamı da göremiyorum. O da dedi ki ya Murat ne yapacaksın kardeşim sen burada? Dedi ki kilitli parke taşı tesisi kuracağız. Eleme kuracağız. Bu yaptığımız mamullerle de Geyve'yi baştan aşağı nakış nakış öreceğiz. Tamam arkadaşım biz seni tanıyoruz, sen düzgün adamsın dediler. Doğru mudur muhtarım? Ertesi sabahta köy muhtarımız ihtiyar heyeti kararını alarak Geyve Belediyesi'nin kum ocağı açmasına müsaade etti. Allah nasip etti. Geyve'ye yaptığım tüm hizmetlerde Safıbey köyünün en büyük hak onlarındır. Biz eğer bir hayır sevabı aldıysak kat kat da inşallah bütün Safıköy halkına da bu sevaplardan geldi diyorum. Onlar da hayırlı olsun diyorum inşallah.